Eğer kabul edersen o biricik Sibel'ine kanımı vermeyi düşünürüm.
Kabul ediyorum. Sana namusum, şerefim, her şeyim üzerine söz veriyorum. Yeter ki Sibel'i kurtar.
Fazla uzatmadan oynamaya başlayayım.
Yıllardır saklı kıtada mahsur kaldığım için hem sana hem de kendime çok kızıyorum. Saklı kapıyı açmakta çok büyük bir hata yaptım.
Geçmişi ve hataları artık düşünme. Bu sana hiçbir şey kazandırmaz.
Geçmişi unutmak yerine ondan dersler çıkarmalıyız.
Aslıhan ve Metehan, bunlar 1,5 yaşında ikizler. Evimiz merdivenli olduğu için burayı demir yaptık. Bunlara yemek hazırlamak için aşağı gidiyordum. Kardeşi, abileri var 6 yaşında. Ona ders yaptırmak için de odaya giriyorduk. Kapıyı kapatıyorduk. Sonra kapı açılıyordu. Anlamıyorduk nasıl açıldığını. Sonra bir gün kardeş dedi, anne Metehan Aslan'ın üstüne basıyor. Ben anlamadım nasıl yaptığını. Sonra bir gün odaya girdim, kapıyı kapattım ve baktım kapı elleniyor. Hemen kameraya alayım dedim. Kapıların önlerine yastıklar koydum ki Metehan Aslan'ın üzerine binmesin. İnşallah bir çözüm bulurum bu işe. Tehlikeli olduğunu biliyorum. Nasıl yapacağımı şaşırdım ben de. Bunlar benim yaramaz ikizlerim. <laughs> 1,5 yaşındalar. Kapıyı nasıl açıyorlar? Yastık da koydum kapının önlerine ama bakalım. Hayır, yok. Ama ben oraya yastık koydum ki sen yastığa basasın diye. Sen neden yine kardeşinin üzerine basıyorsun? Ama böyle oluyor mu? Kızım sen de yapma artık oralara.